Lee Sin enerji kullanır. Pasifi artçı rüzgar. Lee Sin'in yetenekleri ona iki normal düz vuruş boyunca yüzde kırk saldırı hızı kazandırır. Bu saldırılardan ilki yirmi enerji yenilerken ikincisi on enerji yeniler. Son seviyede ilk saldırı kırk enerji yeniler, ikinci saldırı yirmi enerji yeniler. Lee Sin'in Q yeteneği ses dalgası ve titreşim darbesi. Lee Sin isabet alan ilk rakibe fiziksel hasar veren, ona yönelik gerçek görüş sağlayan ve Lee Sin'in sonraki üç saniye içinde bu yeteneği yeniden kullanabilmesini sağlayan bir ses dalgası gönderir. Lee Sin yeteneği yeniden kullanırsa dalganın isabet ettiği rakibe atılır ve hedefin canı ne kadar azsa o kadar fazla fiziksel hasar verir. Lee Sin'in W yeteneği koruma güdüsü. Lee Sin bir dost birime veya toteme atılır. Atıldığı kişi takım arkadaşıysa ya da yeteneği kendi üzerinde kullandıysa iki saniyeliğine kalkan sağlar ve yeteneğin bekleme süresini yüzde elli azaltır. Sonraki üç saniye içinde bu yeteneği yeniden kullanabilir. Yeteneği yeniden kullanırsa dört saniyeliğine yüzde on can çalma ve can emme kazanır. Lee Sin'in E yeteneği fırtına sakatla. Lee Sin yere vurarak büyü hasarı veren ve isabet ettiği rakipleri dört saniyeliğine açığa çıkaran bir şok dalgası oluşturur. Yetenek bir rakibe isabet ederse Lee Sin sonraki üç saniye içinde bu yeteneği yeniden kullanabilir. Yeteneği yeniden kullandığında şok dalgasından isabet alan yakınındaki rakipleri dört saniye içinde azalarak kaybolacak şekilde yüzde yirmi yavaşlatır. Lee Sin'in ultisi Ejderhanın Gazabı. Lee Sin güçlü bir döner tekmeyle bir rakip şampiyonu geri savurarak ona fiziksel hasar verir. Hedefin çarptığı rakipler de kısa süreliğine havaya savrulur ve Lee Sin'in saldırı gücü artı tekmelenen hedefin ilave canının yüzde on iki kadarına eşdeğer fiziksel hasar alırlar.